Evet. En son kahvaltı yapıyorduk. Kahvaltımızı yaptık güzelce. Çok rezil bir geceydi. Tekrardan hatırlatayım. Ne?
Bence gayet iyiydi.
He tabii kendisi uyudu fosur fosur. Neyse ondan sonra kalktık. Eşyaları topladık. Bu arada dehşet bir güneş çıktı. Güneş sayesinde çoğu eşyamızı kurutma fırsatı bulduk. Ondan sonra çıktık, eşyaları topladık. Abileri beklemeye durduk. O sıra gittik Pokut'ta bir kafeden tişört aldık. Anı olsun. Güzeldi tişörtlerde. Ondan sonra bir kahve ısmarladılar. Bir kahve içtik komşudan. Neyse sonra abiler geldi. Abilerle aşağı doğru indik. Çamlıhemşin'e kadar bıraktılar. Huser'e çıkacaktık. Sonra dedik ki hava bayağı açıktı. Huser'de bulut denizine karşılaşmayacağımızı gördük. O yüzden ondan da vazgeçtik. Yani bizi Ardeşen'e kadar indirdiler. Çamlıhemşin'de inecektim normalde. Ondan sonra Ardeşen'de otostop çekiyorduk. Bayağı zor bir yerde. Otobanda kimse durmuyordu. Terliyorduk. Bayağı sıcak. Aşırı güneşin bağrındayız. Gölge yok falan filan. Bir tane reis bizi aldı. Reis Sedat Peker'in eski korumalarından. Az psikopat bir tip böyle.
Yavuz.
Adı Yavuz. Garip bir insan. İşte o reis Tofaş'la sohbet ede de gittik. Bize bir şeyler ısmarladı. Söylesem mi? Neyse işte iki bira ısmarladı bize. Ondan sonra normalde Rize'ye merkeze kadar götürecekti. Dedi ben size dedi şey var. Nere Of'a kadar bırakayım dedi. Of'tan sonra zaten rahat gidersiniz dedi. Bir 15-15 kilometre daha götürdü. Of'a bıraktı bizi. Öyle güzel bir şey oldu. Otostop oldu. Sonra biz de otostop çekmeye başladık Uzungöl'e. Bir türlü kimse almadı. Biz de 6'şer liraya Uzungöl'e geldik. Çadırımızı kurduk. Yemeğimizi yedik. Hava durum gayet iyi. Geceden gayet memnunuz. Son günümüz. Güzel.